Bin yıllık bir dönüşüm gerçekleşiyor. E, tam tabiriyle aslında söylersek ikinci bin yıl, özellikle de onun e, sonu dediğimiz, zirvesi dediğimiz, benim adına yalancı yüzyıl dediğim yirminci yüzyıl tasfiye oluyor her şeyiyle. Parasıyla, ekonomisiyle, anlayışı, anlayışıyla, siyasetiyle ve insanlarıyla.
Videoya geçmeden önce Sıfır Noktası YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Hocam sizce e, üçüncü Dünya Savaşı'nı mı çıkarmak istiyorlar acaba?
Evet.
Ya da dönüşüm bu, bu sonu.
Şimdi evet, o, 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 evet, o tasfiye olurken tasfiye olanlar ne yapacaklar? Hatta şeyin, yani bu NATO unsurlarının bir uzantısıdır P K K. Ee, işte onun da bir e, siyasetteki eşlikçisidir H D P. E, o partinin bir tane e, sözde e, milletvekili ya da neyse işte bir yöneticisi e, bir videosu vardı ya, diyor ya e, eğer biz kaybedersek, kazanamazsak, gidersek e, yakar yıkar gideriz.
Evet.
E, dolayısıyla işte masadan bugün kalkanlar, işte onun için dedim ya orman yangınları bunun içindi.
Cesur.
Bunun gösterisiydi aslında.
Evet.
E, hatta e, bunlar topluma açıklanmıyor ama benim tahminimdir. E, Pentagon'un bu noktada dünyayı mesela bu aşı meselesiyle ilgili falan e, hani herkes dedi ya niye buna mecbur kaldık? E, Cumhurbaşkanımız bile niye buna mecbur kaldı? Muhtemel ben de şöyle yazdım. E, dedim ki e, altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Japon İmparatorluğu'na da aşı diye bir seçenek sunsalardı onu tercih ederdi herhalde diye yazdım. Çünkü Pentagon nükleerle de dünyayı tehdit ediyordur bence.
Ediyor. Aynen öyle.
E, çünkü gidiyorsam bana yar olmuyorsa kimseye yar olmasın bu dünya mantığıyla. Çünkü zaten de e, kıyametçi bir mantıkları var ya, yani ona girmeyelim o detaya ama e, e, kaos ve kıyamet mantıkları da olduğu için e, çok da işlerine gelen bir şey. İşte dünya bunları bu e, e, maalesef zavallı yaramaz çocukları e, engellemeye çalışıyor ki adam gibi yaşayalım, insan gibi yaşayalım bundan sonra diye.
Koca dünya kimseye yetmiyor. Buradan da bunu söylemek istedik.
Evet. Evet. Yani üç beş tane işte e, kökten diyelim yani e, e, radikal dolayısıyla e, binlerce yıldır işte kendini devam ettiren üç beş tane e, abuk sabuk fikirleriyle dünyayı esir alan aile diyelim. Yani bunlara e, bunlar e, işte bunlar kendilerinin tanrılaşabileceğini, özel bir kana sahip olduklarını, işte simyayla, kimyayla, matematikle, fizikle e, Allah'ın e, kan, gen, D N A'sının e, şeyini çözebilecekleri ve bunu yapıp tanrılaşabilecekleri iddiasında olan e, e, bir e, grup zavallı, deli, akıl hastası e, dünyayı esir almış bin yıllardır bunlarla uğraşıyoruz yani.
Evet. Biz dünyanın hakimi olacağız diye. Evet. Evet.
Bunlar e, insanın işte e, belki şey de yani belki de uğraşıyoruz derken şunu da söylemek lazım.
Uğraşıyoruz. Aynen öyle.
Allah'ın gönderdiği bu imtihanın bir parçası yani. Onlar da olmasa imtihan olmaz zaten.
Tabii.
E, çünkü e, onların ortaya koyduğu unsurlarla insan nefsi işte yöneliyor. E, değil mi? Onları destekleyenler var yani bu dünyada.
Tabii.
İşte yüzde elli diyebiliriz hatta yani yüzde ellisi bu dünyanın. E, onların medeni olduğu, onların haklı olduğu e, ve dolayısıyla işte bizim maymundan geldiğimize inanan insanlar var yani. E, e, kendinin maymundan geldiğini kabul ediyor insanlar.
Hâlâ daha da var onlar. Var.
Hala varlar maalesef ve hala da e, e, bize cevap, mesela geçenlerde birisi diyor ki e, e, evrimle evrim teorisinin arasındaki farkı da bilmiyor muhtemelen.
Evet.
Siz evrime inanmıyor musunuz yani diyorlar. Tuhaf bakıyorlar. Yani ne cahilsiniz sizler gibi. E, maalesef öyle yani. Maalesef.
Maalesef. Peki hocam az önce, eee, Rusya-Ukrayna arasında savaş çıkmaz bence dediniz ama diyelim ki bir savaş çıktı. Eee, biz Türkiye olarak bundan nasıl etkileniriz sizce? Neler yapmalıyız bu konuyla ilgili? Neler yapılabilir?
E, şöyle Türkiye'de de bir hareketlilik oldu. Yani Türkiye'de zaten e, benim beklediğim e, üç tane hareket var bundan sonrası için. Yani insanların iki bin yirmi üç vizyonu.
Evet.
E, işte bu iki yıllık sarkma aslında iki bin yirmi Nisan'da olup bitecek şeyler artık iki bin yirmi iki Nisan'a e, sarktı. E, ve o yüzden hani durum sıkıştığı için de Türkiye inisiyatif aldı. Kasım on ikisinden itibaren e, Türkiye dünyaya rest çekti. E, işte Trump'a dedi ki sen bitiremedin işi, bana vermiştik bu görevi, sen oradan o zincir devam edecekti.
Evet.
E, olmadı, işte onu süre verdik olmadı, bir daha verdik olmadı. Türkiye ne yaptı? on iki Kasım'da Türk Devletler Teşkilatı'nı resmi olarak ilan etti. Şimdi maalesef Türkiye'deki medyada e, tasfiye edilecek gruplardan en önemlisi e, olması hasebiyle e, e, o medyadan insanlar doğru haberleri alamıyorlar. E, dolayısıyla da yani Türk Devletler Teşkilatı'nın kuruluşu üç dakika haber oldu, ondan sonra geçtiler. E, halbuki üç bin yıllık Turan gerçekleşti. E, Turan ordusu kurulmuş olan, aynı para ve aynı sınırlar ve aynı pasaporta geçecek olan bir yapıdan bahsediyoruz. Yani e, çok fazla değil, en fazla iki yıl sonra tek devlet haline gelecek olan bir yapıdan medya bugün bahsetmiyor. E, bu kadar mı? Hayır. E, iki gün, yani cumartesi günü oluyor, pazartesi günü Türkiye e, dünyada ilk defa petrodolara bu kadar rest çeken bir ülke olarak diyor ki ben artık e, işte bu faiz kararıyla üretim ekonomisine geçiyorum. Para ekonomisinden ben çıkıyorum, bunu reddediyorum. Hemen ertesi gün olağanüstü e, İslam İşbirliği Teşkilatı'nı topluyor Türkiye. Hemen ertesi hafta e, Afrika zirvesini İstanbul'da topluyor. Yani İngiltere, Almanya, Amerika ekonomisiyle boğuşurken, açıyla boğuşurken e, Türkiye kırk küsür Afrika ülkesini İstanbul'da topluyor. Hemen akabinde de dijital parasını meclise yolluyor. E, bakın böyle bir inisiyatif alıyor. Şimdi bunları yapıyor Türkiye. E, dolayısıyla şunu söyleyebilirim. Bir, e, dünyayı bugün yönetmek için iki şeye ihtiyaç var. Dijitalin ortağı olacaksınız. Bunu oluyor Türkiye. İki, e, paranın ortağı olacaksınız. E, dün bir programda ilk defa açıkladım. Dünyanın rezerv parasının e, Türk dijital parası olmasına artık karar verildi. Bitti.
Bunun e, bir başka büyük ortağı da Rothschild'ler olacak muhtemelen. O hanedanlar olacak. E, şimdi buraya kadar gelindi. Ama Türkiye şu üç işi yapmazsa bundan sonra bir tek adım dahi atamaz. Yani bugüne kadar işte altyapısını hazırladı, savunma sanayisi, şunu bunu falan, neyse eğitiminin zincirlerini koparttı. O e, sözleşmeleri yırttı attı. Ama şu üç işi yapamadıkça Türkiye adım atamaz. Nedir o üç iş? Bir, içeride beş yüz yıldır yerleşmiş e, ve bugün daha fazla NATO ile ilişkilendirebileceğimiz vesayet işgalini ortadan kaldırmazsa, yani büyük bir temizlik yapmazsa. E, iki, e, bununla birlikte kendi bağımsız anayasasını yapmazsa. Üç, e, bundan yüz yıl önce e, ateşkes imzalandığında çekildiği toprakların ötesinde kendinden gasp edilmiş olan, dolayısıyla da üzerine milli yemin ettiği topraklarını geri katmazsa, bu üçünü yapmadıkça Türkiye başka bir adım daha atamaz. Şimdi ne, ne ilişkisi var Rusya-Ukrayna'yla? Ee, Türkiye her halükarda bu adımı atacak. Bu adımları atacak. Bu adımları atabilmesinin şöyle aklıma gelen üç tane e, yolu, olasılığı vardı. Bir tanesi, eğer Trump e, Amerika'da işi bitirip başkanlığı alabilseydi, Pentagon'u ve NATO'yu dizginleyecekti ve Türkiye önce misak-ı milli sınırlardan yürümekle harekete başlayıp o olağanüstü halle birlikte içerideki temizliği yapacaktı.
Evet.
Ve akabinde de anayasası yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçe yetişecekti. İkinci olasılık, Türkiye'de artık birilerinin sözünü etmeye başladığı, böyle tarihlerle de sinyal vermeye başladığı. Çünkü ben bu sürecin ardından bir Türkiye İttifakı'nın yeni anayasayı yapacağını söyledim. Bakın o Türkiye İttifakı'nın tam tersinde duran, duran, duran grup aklı sıra rol çaldı. Kendilerine Türkiye İttifakı dediler biliyorsunuz. Altı parti bir araya geldiler. Halbuki Türkiye İttifakı'nı deklare eden, bunu bir deklarasyon olarak yayınlayan Cumhurbaşkanlığıydı. yedi ya da dokuz madde yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ve bunlar bundan sonraki toplantılarında yirmi sekiz Şubat'a koydular. Bakın başka bir tarih yokmuş gibi. Ben de dün hatta programda dedim yirmi sekiz Şubat'a program koyuyorlar. O zaman on üç Nisan'a da kalkışma mı yapacaklar? on üç Nisan otuz bir Mart'ın yıl dönümüdür e, miladi takvimde. Dolayısıyla bir seçenek de bu. Yani bunlar her zaman yaptıkları gibi e, artık en son tahlilde en büyük, bugüne kadar hiç olmamış bir biçimde e, hep ne yaparlar? E, halkın içerisindeki benim Emevi kanat dediğim kıskacın o kanadı e, sözde şeriat isteriz, sözde İslam diye e, ortalığa düşer. E, aslında bir Müslüman böyle bir şey yapmaz, şeriat falan istemez. E, e, sözde diğer taraf, o masonik dediğim kıskacın öbür kanadı da sözde bunları bastırmaya gelir ama ne yapar? Milli olanı aşağı çeker. İşte bunlar yine aynı şeyi deneyeceklerini ve dolayısıyla kendi başlarını yiyeceklerini düşünüyorum. Bir seçenek de bu. Üçüncü seçenek de bunların hepsinin Rusya-Ukrayna hareketliliği. NATO'nun artık oraya yüklenmiş. Çünkü Rusya büyük güç. Yani orada bir hareketlilik olduğu zaman NATO öyle e, elini sallayarak çıkamaz oradan. Hatta çıkamaz.
E, dolayısıyla böyle bir şey olduğunda Türkiye'de bu e, e, hikayenin başlaması. Yani Türkiye'ye bunun yansıması her halükarda sonucu itibariyle hayır olacaktır. Dünyaya ya da öyle olacaktır. Yani kabaca demin söylediğim şeyi söylersem, e, ikinci bin yıl tasfiye oluyor, üçüncü bin yıl dizayn ediliyor. Üçüncü bin yılın dizaynında bana göre, bir gün belki detayıyla konuşuruz ama iki bin yirmi Mayıs ayında yapılan Galler toplantısı belirleyicidir. E, orada çizgiler çekilmiştir. E, şimdi kendini, herkes kendi önünü süpürüyor aslında bir nevi. Bir de orada çekilen çizgilerin dışında kalan NATO, e, örnek verelim mesela Fransa'da e, bağırınıyor sadece. Hani bize, hani bize diyor. E, e, aslında hikaye bu. E, dolayısıyla oraya doğru gidiyoruz. Her ne olursa olsun e, e, bunun sonu hayır olacaktır.
İnşallah.
E, biz istiyoruz ki tabii yani ne Rusya'da, Ukrayna'da ne Türkiye'nin içinde e, hani rahmetli Erbakan Hoca'nın vardı şeyi, kanlı mı olacak, kansız mı olacak e, meselesi. E, istiyoruz ki her şey kansız olsun ama maalesef bu tür devrimler, e, bu tür dönüşümler e, kanlı oluyor. Yani çünkü gitmek, gitmesi gereken gitmek istemiyor, gitmiyor, bırakmıyor koltuğu, e, koltukları diyelim. E, istediğimiz şey o değil. Ama e, sorunuza böyle daha özetlersem, e, Rusya Ukrayna eğer çatışırsa, orada bir durum olursa, e, istemiyoruz bunu ama olduğu anda da o, o durum bu e, tahlil etmemiz lazım. E, bu Türkiye'nin e, işini elini rahatlatır.
Daha kötüye gitmeyiz diyorsunuz yani. Bizi etkilemez.
Yok, hayır, bizim öyle bir seçeneğimiz yok. Yani ben bunu bakın iki bin dokuzdan beri çok net inanarak, tabii bilgiyle inanarak söylüyorum. İnsanlar hala şaşırıyorlar. O günlerde gülüyorlardı bana. Ee, e, hala bile gülen insanlar. Ben tekrar tekrar iddia ediyorum yani. Dünyayı üçüncü bin yılda Türk devleti yönetecek. Bunun için her şey hazır, her şey kuruldu. Ee, mesela bakın e, Cumhurbaşkanımızın konuşmaları, işte e, dün de örnek verdim programda. E, dedim ya iki bin yirmi Nisan'da bitecekti bu işler. E, o zamana döndüğümüzde Cumhurbaşkanımız şöyle bir cümle kullanıyor. Çıktığımız bu koşunun finaline gitmeyeceğiz mi sandınız? Çok açık. Şimdi bugün, hatta evvelki hafta bir cümle yine kuruyor. Diyor ki umutlarınızın ve beklentilerinizin karşılandığı son döneme giriyoruz.
Evet.
Neyin son dönemi ki başka? Dün yine bakın bir şifre daha hemen şeyin içerisinde var. E, artık son dönemece girdik. Şimdi ben dün programda sordum. Var mı dedim orada izleyicilerimizden son dönemeçle ilgili benim öngördüğümün dışında başka neyin son dönemeci var? Başka ki yani. Başka hani bildiğimiz bir takım fasılaları, safhaları olan bir şey var da e, e, onun mu son dönemi? Hayır, bir şey yok yani, değil mi? Neyin son dönemeci o zaman? İşte demin söylediğim şey yani. Türkiye'nin tam bağımsız olmasının son dönemeci. Üç tane madde.
Lozan mi diyelim buna?
Misak-ı milli, temizlik e, ve bağımsız anayasa.
Evet.
Peki hocam, e, Çin şimdi bir e, Amerika, Rusya ve Çin diye bir eksenimiz var. E, bu sizce Çin bu olayın neresinde? E, neler yaşanıyor ya da neler yaşanacak? Bir
Ee, yine çok açık. Bakın çok açık. Şöyle örnekleyeyim hemen. E, şimdi Rusya'yla biz küslük denen dönem dedim ya, biz küsmemiştik. O bir danışıklı bir durumdu. on beş Temmuz'a yönelik. Türkiye'nin içindeki bazı unsurlarla da aynı tiyatro e, e, sergilenmişti. E, nitekim e, nerede doğrulandığını söyledim. on beş Temmuz'un hemen öncesi yirmi üç Haziran'da e, iki bin on altıda İngiltere Brexit yaptı. E, yine benim yazdığım şeylerden bir tanesiydi. E, demiştim ki İngiltere kesinlikle Avrupa Birliği'nden ayrılacak. Çünkü Avrupa Birliği bir NATO unsurudur. Yani o kanattandır. Şimdi tekrar o detaya girmiyorum, o kanatları anlatma detayına. E, ama onun karşısında İngiltere bizle birlikte hareket ediyor. Dolayısıyla işte bu NATO unsurları temizlenecekse İngiltere'nin o e, işte yıllardır yani ben de kafamı buraya sokayım burada durayım dediği e, ama oranın asıl elebaşı Vatikan'la hiç yan yana gelmediği, gelemediği beş yüz yıllık bir aralarındaki e, mesele diyelim, bir ayrışma. Neyse, İngiltere Brexit yapacak. E, aradaki fark ne olursa olsun o fark bir şekilde kapanır ama e, İngiltere mutlaka Brexit yapar. E, ve e, aynı gün görürsünüz, e, hatta şeyi yazdım, Suudi Arabistan, e, Rusya ve İsrail, Türkiye aynı hafta bu, bu ilişkilerde de gelişmeleri izleriz yazmıştı. Aynı haftayı bırakın, aynı gün Türkiye aynı akşam e, İsrail ile İsviçre anlaşmayı imzaladı. İsrail anlaşmayı kabul etti, özür diledi, işte neyse tazminatı falan filan. E, e, Rusya'da Lavrov açıklama yaptı, Türkiye ile barışabiliriz diye. E, döndük, işte on beş Temmuz oldu. on beş Temmuz'da Rus devletinin Türk devletine yardımlarını herkes artık konuşuyor neredeyse. Akabinde de Türk devletiyle Rusya yan yana geldi. Yani barışmaya karar verip barışmaya e, geldiler. Barışmaya geldikleri ilk buluşmada iki devlet on iki tane stratejik anlaşma imzalamaz. on iki tane stratejik anlaşmanın hazırlığı üç sene sürer.
Tabii.
E, dolayısıyla on iki tane stratejik anlaşma imzaladı. Şimdi niye bunu söylüyorum? Türkiye ile Çin'in imzaladığı iki yüz tane stratejik anlaşma. Referandumun yapıldığı sıralarda e, Doğu Perinçek beyefendi Çin'de bir gazeteci ona rastlıyor. Diyor ki efendim ne yapıyorsunuz burada? E, biz diyor İstiklal Savaşı'ndayız, burada tahkimat yapıyoruz. E, bir hafta sonra Cumhurbaşkanımız gidiyor. Orada iki yüz tane o İpek Yolu projesi ilgilendiren anlaşma imzalıyor. E, dolayısıyla e, Türkiye ile Çin'in çatışma ihtimali yok. iki yüz tane anlaşma imzalamış iki ülke. E, önümüzdeki e, diyelim ki yirmi yılın içerisinde çatışacaklarsa böyle bir anlaşmaları olmaz. E, aynı şey Rusya için geçerli. E, çatışma ihtimaliniz olan bir devletten hava savunma sistemi satın almazsınız. Değil mi? Yani çatıştığınız zaman sizin hava savunma sisteminizi kapatacak olan bir güçten onun savunma sistemini alır mısınız? Yani beş on yıllık planınızda böyle bir şey olsa. Yani bu demek ki Türkiye'nin Rusya'yla en azından on yıllık bir planın içerisinde bir çatışma ihtimali yok. Aynı şey Çin için de geçerli. Ve orada eş güdümlü ve anlaşmalı, danışıklı bir biçimde mesela yirmi birinci yüzyılın ana mücadele alanı ve gelişim alanı dediğimiz Afrika, E, yani bunu göreceğiz. Afrika ve Güney Amerika'nın çok öne çıktığını, geliştiğini izleyeceğiz. Ee, özellikle Afrika'da, Güney Amerika'da neredeyse tek kaldık. Yani biz oraya tek giriyoruz. Ama Afrika'da bir Çin var, bir Türkiye var. Yani biz Afrika zirvesi yaptık. Bizden bir ay önce Çin yaptı Afrika zirvesi. Ve işte NATO unsurları, Amerika, Fransa e, artık bir nevi Afrika'dan kovuluyor e, tarafımızdan. Hatırlarsanız işte demin söylediğimle bağlantılı olarak Mayıs'ta, iki bin yirmi Mayıs'ta Galler'de İngiltere ve Türkiye diyelim ve çok ilginçtir. Diğer geminin kaptanı gemiyi terk edip Vatikan'da geldi o masaya oturdu. Ee, ve aralarında bir çizgileri çizdiler. Ee, yani en tepe masa diyelim. Şimdi dikkat ederseniz e, Vatikan'ın bu tavrından dolayı İtalya ve Malta Türkiye'ye yüzünü döndü. E, Malta'nın dönmesi çok önemliydi. Çünkü Malta demek Güney Amerika ülkeleri demek. Yani Malta öyle göründüğü gibi bir tane ada ülkesi falan değil. Malta şövalyeleri, yani nasıl İsviçre, Tapınak şövalyeleri, nasıl Vatikan, bu küçücük devletler aslında şirketler ve dünyayı yönetiyorlar. E, Malta'da böyle. Dolayısıyla e, işte El, El Salvador'un Türkiye'ye gelmesi, bu hikayenin içinde izlemesi falan, bunların hepsi onunla e, ilgili. Ama o arada bir şey daha vardı. Fransa, değil mi? Mayıs'tan sonra hatırlayın, Fransa geçen sene Haziran ayıyla birlikte böyle bir nevi kudurdu. Ee, işte Türkiye'ye geldi, hatta Akdeniz'e gemi getirdi. En teknolojik gemisini, sonra kaçtı. Ee, açıklamaları da şu: Atina'yla manuel telsiz bağlantısı bile kuramadık, ne olduğunu anlamadık. Bütün şeylerimiz dondu e, diye. O, o hemen akabinde Mali'de bir şey oldu, e, darbe oldu. Değil mi? Yani Fransa ne yapacağını şaşırdı. Niye? Çünkü Mali gibi toplam on üç Afrika ülkesine Fransa kendi paralarını basıp satıyor. E, yılda beş yüz milyar dolar böyle bir geliri var. Sömürge vergisi denir buna. E, Fransa artık o vergiden oluyor. Afrika'dan kovuluyor çünkü. Kim tarafından kovuluyor? Çin ve Türkiye tarafından. E, bunu detay detay ayrıca e, inceleyebiliriz. İşte Somali'de, Nijerya'da, Nijer'de neler oluyor e, diye. E, e, Dolayısıyla Çin'le Türkiye şu an için en azından danışıklı. Yani o üç kanattan birini, NATO'yu biz bir yenelim, bir halledelim şimdilik. Sonra bakarız <laughs> aramızda çatışacak mıyız, ne yapacağız diye e, durumundalar.